Dün akşam saatler 21'i gösterdiğinde sadece İstanbul değil, Türkiye'nin dört bir yanında milyonlar evlerinde hazır ola geçti. Hep bir ağızdan İstiklal Marşı'nı okudu. Türkiye 7'den 70'e yine tek yürek oldu.
İstiklal Marşımız hep bir ağızdan coşkuyla söylendi. Havai fişekler, alkışlar, ıslıklar, yanıp sönen ışıklar.
Harikasın Samsun. İşte Türkiye.
Herkes evdeydi ama Türkiye bambaşka bir 23 Nisan yaşadı.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher.
Edirne'den Şırnak'a, Samsun'dan Antalya'ya yurdun dört yanı yine tek yürek oldu.
100. yıla ulaşmak çok güzel bir şey.
Meclisin açılışının 100. yılı pencerelerde, balkonlarda kutlandı. Saatler 21'i gösterdiğinde milyonlar hazır ola geçti, İstiklal Marşı'nı okudu. Sağlık çalışanları, polis, jandarma, onlar da balkondan yükselen seslere görevleri başında eşlik etti.